Matbu metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet kitabıyla devam ediyorduk. Ahmet Ağaoğlu devlet ana başlığı altında kuvvetler ayrılığını, yasama, yürütme ve yargının birbirinden bağımsız olarak işlemesini anlatıyordu. Bu kapsamda yargı bağımsızlığından bahsediyordu. Ee, şurada kalmıştık. Çünkü asıl olan tarzı tefekkür, yani düşünme tarzı, zihniyet değişmemişti. Tanzimat devri bize bir mecelle bıraktı. Evet, Tanzimat'tan sonra Ahmet Cevdet Paşa'nın riyasetinde, başkanlığında bir heyet mecelle diye e, hem hukukun genel hükümleri hem de özel hukuk e, kapsamına alan bir düzenleme yapmıştı mecelle. E, bunu bıraktı bize Tanzimat diyor. İtiraf ediyoruz. Mecelle bir abidedir. Yani bir sanat eseri gibidir. Abideyi vaz eden eller, yani ortaya koyan eller, yani mecelleyi yazan kişiler üstad ellerdir. Her nevi meth ve sitayişe, yani her türlü övgüye müstehaktırlar. Lakin mecellenin ruhu, esası nereden alınmıştır? Hangi ananeye müstenittir? Yani hangi geleneğe dayalıdır? Mezkür anane, yani yukarıda zikredilen anane, muasır telakkiyat-ı hukukiyeye, yani çağdaş hukuk düşüncesine tetabuk ediyor mu, uyuyor mu diyor. Çağdaş hukukla mecellenin e, telakkisi, anlayışı birbirine uyuyor mu? İşte asıl mesele. Lakin bu mesele mecelleyi vücuda getirenler için mevcut değildi. Mecelleyi yazanlar için böyle bir sorun yoktu. Zira onlar mecellenin istinad ettiği, yani dayandığı ruh ve ananenin, yani geleneğin her zaman ve mekanın ihtiyacatını, yani ihtiyaçlarını tatmin edebileceği kanaatindeydiler. Yani mecellenin dayandığı İslam hukuku, fıkıh, usulü fıkıh, fıkıh tüm zamanların ihtiyacını karşılar, tatmin edebilirdi. Onlar öyle düşünüyordu diyor mecelleyi yazanlar. Asla hata, as, asli hata, esaslı hata buradadır. Yani bu düşünce esaslı hatadır diyor. Ve bu hata aynen devri meşrutiyette, yani meşrutiyet döneminde Tekerrür etti, yenilendi, tekrarlandı. Bu devir bir taraftan asra uymak, asrın ruhuna tetabuk etmek, uymak anlamında bu da, ihtiyacını şiddetle hissediyor. Fakat diğer taraftan yine o ananelerden yani gelenekten ayrılamıyor. Yine onları muhafazaya çalışıyor. Orta e, memzuç olacak şurası. Şuradaki Z'nin biri fazla. Memzuç yani karışık, katkılı anlamında. Orta, katkılı, memzuç, muhtelit, bu da o anlamda. Muhtelit de karışık anlamında. Bir şeyler yapmak istiyor ve bir tabi muvaffak olamıyor, olamıyor diye yazmış. Bakın şurada bir nokta yok ama olamıyor. Ve hiçbir zaman olunamaz da. Yani ne geleneği bırakabildi diyor, tanzimat ve meşrutiyet, ne de diyor asra uyabildi. İkisi arasında ortaya karışık bir şey yaptı diyor. Zira karşımıza karşımıza çıkan mesele gayet sarih, yani gayet açık ve vazıhtır. Bu da açık anlamında. Gayet açıktır mesele diyor. Biz ya fiilen iflas etmiş olan o ananelere, yani o geleneğe sadık kalarak fiilen iflas etmiş diyor. Uygulamada iflas etmiş. Ee, tamamen mah ve nabut, nabut da yok olma anlamında, mahvolacağız, yok olacağız diyor. Mahv-ı nabut olacağız veyahut mezkür ananelerden, yani yukarıda bahsettiğimiz geleneklerden tamamen ve kat'i bir tarzda ayrılarak hayatımızı yeni esaslar üzerine tertip edeceğiz. Yeniden bir hayat düzenleyeceğiz. Yeni esaslar üzerine. Yoksa yüzlerce sene evvel hayatın gayet basit, ulum ve fünunun, yani bilimin ve bilhassa fenni hukukun, yani hukuk biliminin pek iptidai olduğu bir zamanlarda vaz edilmiş, yani ortaya konulmuş olan esaslardan bugün istimdad etmek, yani yardım dilemek ve o esaslardan düstur olarak, yani kural, kaide, kanun olarak bugünkü gayet mürekkep, yani gayet karışık e, terkip edilmiş, gayet karışık ve e, muzil olan hayatı tanzim etmeye kalkışmak, ölülerden can ummak kabilinden bir şeydir. Yani e, ölmüş bir insandan can beklemek kadar e, bu ananelere bağlı kalmak, artık günümüzün ihtiyaçlarını karşılamayan kurallara sarılmak, ölülerden yardım beklemek gibidir diyor.
Mecelleyi baştan aşağıya kadar okuyunuz. Vaz ettiği düsturlar ve o düsturlardan, yani o kurallardan, mecelle biliyorsunuz iki kısımdan oluşuyordu. Bir, genel hükümler, yani hukukun genel hükümleri, bir de özel hukukla ilgili kanuni düzenlemeler. Bunu okuyunuz diyor. Bu, buradaki kurallardan, düsturlardan istinbat ettiği, yani çıkarımsadığı, çıkardığı kaideler belki bir aşiret, bir bedevi cemaat için kafidir. Yani küçük bir aşiret için, bedevi bir cemaat için kafidir. Fakat muasır milletler ile onların mücehhez oldukları, yani donan, donan, donandıkları, mücehhez oldukları o müthiş siyasi, iktisadi, içtimai, ticari, zirai ve ilahir e, cihazlar ile rekabet ve mücadele etmek mecburiyetinde bulunan bir cemaat için katiyen e, yarayamaz. Yalnız yarayamaz değil, o cemaati öldürmek için en müessir bir amil olur. Yani mecelledeki o yazan anane, gelenek olarak bizim e, sarıldığımız o kurallar diyor. Yani şeriatı kastediyor burada. İslam fıkhını kastediyor. Bugünkü içtimai, siyasi, iktisadi, ticari, zirai e, gereksinimleri karşılamıyor, karşılamıyor diyor. E, adliye e, şebekemizi, yani adliye teşkilatımızı değiştir, e, değiştirdik. E, fıkhı, yani İslam hukukunu mecelle şeklinde kodifiye ettik, yani düzenledik. Usulü meşrutiyeti kabul eyledik. E, mecalisi teşriiye, yani yasama meclisleri tertip ettik. Fakat muvaffak olduk mu? Yani tanzimatı yaptık, meşrutiyeti yaptık, ikinci meşrutiyeti yaptık. Batı'dan bir takım e, teşkilatlar aldık. E, bunların diyor bir faydası oldu mu? Muvaffak, başarılı olduk mu? E, kurduğumuz makineler vazifelerini bir hakkın, şurada bir B harfi olacak, bir hakkın ifa edebiliyorlar mı? Yani bu getirdiğimiz teşkilatlar, meclis, yasama, yürütme, yargı, bunlar görevlerini hakkıyla yapabiliyorlar mı? Mecalisi teşriiye, yani yasama meclisi hiçbir zaman e, emri teşriide, yani kanun koyma işinde kendilerini serbest hissediyorlar mı?
Her zaman mühim bir meseleye temas olundu mu, efendiler ananeye dokunuyoruz, yani geleneğe dokunuyoruz diye mühkil bir seda, sada önümüze çıktı. Yani birileri bizi bu şekilde uyardı diyor. Geleneğe aykırı davranıyorsunuz diye. Halbuki meclisler istediği kanunu çıkarmakla e, yetkiliydi. Ve cümlemizi muattal bıraktı, atıl bıraktı diyor. O ses. Burada bitirelim. Herkese hayırlı günler diliyorum.